Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du feya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. صدق الله العظيم إلى آخر الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. صدق رسول الله. Değerli kardeşlerim, bugünkü hutbemizin konusu hayat muhasebesi hakkında olacaktır. Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz mealen şöyle buyuruyor. Bu dünya hayatı hakikatte sadece bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Ahiret yurduna gelince işte asıl hayat odur. Keşke bunu bilselerdi. Okuduğum hadisi şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Dünyada kimsesiz bir garip yahut gelip geçen bir yolcu gibi ol. Aziz kardeşlerim, yaşlarımız farklı olsa da hepimiz ömür denilen sayılı günlere sahibiz. Ne bir nefes önce ne de bir nefes sonra sadece Allahu Teala'nın bildiği bir anda can emanetimizi teslim edip bu dünyadan göçeceğiz. Hesap için mahşer meydanına doğru yola çıkarken yanımızda imanımız ve salih amellerimizden başka hiçbir azığımız olmayacak. Zamanın değerini, hayatın anlamını, gençliğin önemini, bir lokma nimetin ve bir nefes sıhhatin şükrünü idrak edebilmişsek ne mutlu bize. Ama günlerimizi heba etmiş, malımızı israfla yemiş, aklımızı ya da bedenimizi zehirlemiş, sevdiklerimizi incitmiş, ibadetlerimizi aksatmışsak eyvahlar olsun bize. Değerli kardeşlerim, bir miladi yılın daha sonuna geldiğimiz şu günde ömrümüzden bir koca yıl daha eksildi ve ölüme bir adım daha yaklaştık.
O halde tefekkür zamanıdır. Geliniz geride bıraktığımız yıl içerisinde neler yaşadığımızı, hangi manevi bereket kapılarından ve ilahi imtihanlardan geçtiğimizi hep birlikte tefekkür edelim. Aziz müminler, Müslüman hep hayırlı işlerle kendisini meşgul etmeli ve tüm enerjisini bu alanda harcamalıdır. Kişi eğer hayırlı ve faydalı işlerle kendisini meşgul etmez ise, batıl ve faydasız işler ona galip gelir. İmam Şafii'nin kendini hak ile meşgul etmez isen, batıl seni işgal eder sözünden hareketle diyebiliriz ki, bir Müslüman kendisini boş işlerle fazla, fazla meşgul ederse, ne ailesine, ne arkadaşlarına, ne de Rabbine zaman ayırabilir. Değerli kardeşlerim, o halde geliniz Rabbimizin rızasına uygun, iyi ve güzel işlerle ömrümüzü donatmaya karar verelim. Geçmişin muhasebesini yaparak hatalarımızı gözden geçirelim ve günahlarımıza tevbe edelim. Yeni ve doğru kararlar alarak hayatımızda tertemiz, yepyeni sayfalar açalım. Yüce Rabbimiz günlerimizi, aylarımızı, yıllarımızı salih amellerle bereketli kılsın. Cennetini kazandıracak işleri yapabilmeyi, cehenneme götürecek davranışlardan da uzak durabilmeyi bizlere nasip eylesin. Ela inne ahsenel kelam eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ quri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallâhul azîm.